Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, bayramınızı tebrik ve hizmetinizi takdir ve muvaffakiyetinize dua ederek Halik-i Rahim'e hadsiz şükür ederim ki, sizler gibi sebatkar ve fedakar kardeşleri Risaletün Nur'a sahip ve naşir yapmış. Ben sizleri düşündükçe ruhum inşirah ve kalbim ferahlarla dolar. Daha dünyadan gitmek benim için medar-ı teessüf olamaz. Sizler kaldıkça ben yaşıyorum diye mevte dostane bakıyorum. Ecelimi telaşsız bekliyorum. Allah sizden ebeden razı olsun. Amin, amin, amin. Kardeşlerim, size latif bir hikaye. Bir zaman Barla'da bir zat ağaçtan bir kutuda cevizli bir tatlı bana göndermişti. Mukabilini verdiğim o bir buçuk kilo lokmalardan her gün altışar tane ben kendim yerdim ve bazen o kadar ve daha ziyade başkalara teberrük olarak verirdim. Sıddık Süleyman bu hadiseyi belki tahattür eder. Bir aydan ziyade devam etti. Sonra merhum Galip Bey ile hesap ettik. Onun beş altı misli bereket içinde olduğuna kanaatimiz geldi. Ben o vakit dedim, bu zatta ehemmiyetli bir bereket, bir ihlas var. Şimdi tahmin ve tahattür ediyorum ki, o zat Hacı Hafız imiş. O acip bereketin şimdi sırrı çıkmış. Elhamdülillahi hâzâ min fazli Rabbi. Nur fabrikasının sahibi Hafız Ali'nin ve mübareklerin köyleri ortasında duada Sav köyü mevki almış. Tam bir senedir ahya yüzünden emvat dahi hisse alıyorlar. Risaletün Nur'un hizmetinde ekser şakirtleri birer nevi keramet ve ikram-ı ilahi hissettikleri gibi, bu aciz kardeşiniz çok muhtaç olduğu için çok nevilerini ve çeşitlerini hissediyor. Ve bu sıralarda bu havalideki şakirtler yeminle itiraf ediyorlar ki, biz Nur'un hizmetinde çalıştıkça hem maişetçe hem istirahati kalpçe bir genişlik, bir ferah, zahir bir surette hissediyoruz. Ben kendimce o kadar hissediyorum ki, nefis ve şeytanım dahi o bedahete karşı hayret ederek sustular.
Biliniz ki bir seneden ziyadedir ben duada Risaletün Nur'un şakirtlerinin risalelerle alakadar olan ezvaç ve evlat ve valideynlerini dahi dahil ediyorum. Bunun bir sebebi başta sabri olarak orada burada bazı zatlar çoluk ve çocukları ile daireye girmeleridir. Adalet-i ilahiye, İslamiyet'e ihanet eden mimsiz medeniyete öyle bir azab-ı manevi vermiş ki, bedeviliğin ve vahşiliğin derecesinden çok aşağıya düşürtmüş. Avrupa'nın ve İngiliz'in yüz sene ezvak-ı medeniyesini ve terakki ve tasallut ve hakimiyetin lezzetlerini hiçe indiren mütemadi korku ve dehşet ve telaş ve buhran yağdıran bombaları başlarına musallat etmiş. İşte böyle bir zamanda en lüzumlu, en ehemmiyetli, en birinci vazife imanı kurtarmak olduğundan bu zamana ve bu seneye bakan beşareti Kur'aniye ve fadlen kebira fadlullahi yu'tihi men yeşâ ayetlerinin müjdesi en büyük bir fütühat suretinde Risaletün Nur'un manevi fütühat-ı imaniyesini gösteriyor. Evet, bir adamın imanı ebedi ve dünya kadar bir mülkü bakinin anahtarı ve nurudur. Öyleyse imanı tehlikeye maruz her adama bütün küre-i arzın saltanatından daha faydalı bir saltanat, bir fütühat kazandıran Risaletün Nur, elbette bu ayetlerin, bu asırda bu beşaretlerinin kasti bir medar-ı nazarlarıdır. Nur ve gül fabrikalarının hademe ve sahipleri insanın başında iki göz gibidir, zahiren ikidir fakat bir görürler. Ahvel, şaşı gözlü iki görür. Lillahilhamd bu iki cereyan-ı nurani kemali ittihattadırlar. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi'adedi dekâikil firak. Aziz, mübarek, sıddık, sadık, ruhum, canım kardeşlerim. Sizin beni çok mesrur eden son mektubunuza Isparta yoluyla cevap vermediğimin sebebi, benim Isparta merkeziyle olan münasebetime buraca çok dikkat edilmesidir. Hem öteki yolda size gelinceye kadar Risaletün Nur'un müteaddit merkezlerinin istifadesidir. Hüsrev kardeş, son mektubumda demişim, Hüsrevlerin valideleri sebebiyet verdiler ki, bir seneden ziyade bir vakitten beri bütün talebelerin peder ve valideleri duaya dahil olmuşlar. Sakın yanlış zannetmeyiniz. Senin validen gibi on seneden beri Risaletün Nur'un has şakirtlerinin dairesinde bulunan orada çok ahiret hemşirelerim var. Onlar yeniden başkalarının duaya dahil olmalarına sebep olmuşlar demektir. Size Risaletün Nur'un kerametinin bu havalide zuhur eden çok tereşşuhatından bir iki hadise beyan ediyorum. Birisi Hatip Mehmet rahmetullahi aleyh namında ciddi bir ihtiyar talebe, İhtiyarlar Risalesini yazıyordu. Ta on birinci ricanın ahirlerinde ve merhum Abdurrahman'ın vefatının tam mukabilinde kalemi La ilahe illahu yazıp ve lisanı dahi La ilahe illallah diyerek hüsnü hatimenin hatemiyle sahife-i hayatını mühürleyip Risaletün Nur talebelerinin imanla kabre gireceklerine dair olan işari beşareti Kur'aniyeyi vefatıyla imza etmiş. Rahmetullahi aleyhi rahmeten vasi'a. İkincisi, sizin telifiniz olan Fihriste'nin tashihinde bir müstensihin noksan bıraktığı bir sahifeyi Tahsin'e dedim, yaz. O da yazmaya başladı. Simsiyah bir mürekkepten ve temiz kalem ile birden yazdığınız ikinci cilt Fihriste'nin makbuliyetine hüccet olarak o siyah mürekkep güzel bir kırmızı suretini aldı. Ta yarım sahife kadar bu garip hadiseye taaccüp edip bakarken o mürekkep simsiyaha döndü. Sahifenin öteki yarısı aynı kalem, aynı hokka, tam siyah yazıldı. Bir zaman Barla'da, bağlardaki köşkte Şamlı, Mesud ve Süleyman'ın müşahedesiyle aynı hadiseyi başka şekilde gördük. Şöyle ki, ben sevmediğim için siyah bir mürekkebi kısmen döktüm. Birden mütebakisi çok beğendiğim güzel bir kırmızıya tahavvül etti. Risaletün Nur'un katiplerini şevklendirdi. Gözümüze silsile-i kerametin bir ucunu ve bir tereşşuhunu gösterdi. Ahiret kardeşlerime mühim bir ihtar.
İki maddedir. Birincisi, Risale-i Nur'a intisap eden zatın en ehemmiyetli vazifesi, onu yazmak veya yazdırmaktır ve intişarına yardım etmektir. Onu yazan veya yazdıran Risale-i Nur talebesi ünvanını alır ve o ünvan altında her yirmi dört saatte benim lisanımla belki yüz defa, bazen daha ziyade hayırlı dualarımda ve manevi kazançlarımda hissedar olmakla beraber, benim gibi dua eden kıymetdar binler kardeşlerin ve Risale-i Nur talebelerinin dualarına ve kazançlarına dahi hissedar olur. Hem dört vecihle dört nevi ibadeti makbule hükmünde bulunan kitabetinde, hem imanını kuvvetlendirmek, hem başkalarının imanlarını tehlikeden kurtarmasına çalışmak, hem hadisin hükmüyle bir saat tefekkür, bazen bir sene kadar bir ibadet hükmüne geçen tefekkür-ü imaniyi elde etmek ve ettirmek, hem hüsnü hattı olmayan ve vaziyeti çok ağır bulunan üstadına yardım etmekle hasenatına iştirak etmek gibi çok faydaları elde edebilir. Ben kasemle temin ederim ki bir küçük risaleyi kendine bilerek yazan adam bana büyük bir hediye hükmüne geçer. Belki her bir sayfası bir okka şeker kadar beni memnun eder. İkinci madde. Ma teessüf, Risale-i Nur'un imansız ve emansız cin ve ins düşmanları, onun çelik gibi metin kalelerine ve elmas kılınç gibi kuvvetli hüccetlerine mukabele edemediklerinden, çok gizli desiseler ve hafi vasıtalar ile haberleri olmadan yazanların şevklerini kırmak ve fütur vermek ve yazıdan vazgeçirmek cihetinde şeytancasına hücum edip darbe vuruyorlar. Hususan burada ihtiyaç pek çok ve yazıcılar çok az ve düşmanlar çok dikkatli, kısmen talebeler mukavemetsiz olduğundan bu memleketi o nurlardan bir derece mahrum ediyorlar. Benimle hakikat meşrebinde sohbet etmek ve görüşmek isteyen adam hangi risaleyi açsa benimle değil, hadimi Kur'an olan üstadıyla görüşür ve hakayık-ı imaniyeden zevkle bir ders alabilir. Manevi bir ihtar ile bir iki ince meseleyi size yazıyorum. Birincisi, geçen Ramazan-ı Şerif'te ehli sünnetin selamet ve necatı için edilen pek çok duaların şimdilik aşikare kabulleri görünmemesine hususi iki sebep ihtar edildi.
Birincisi, bu asrın acip bir hassasıdır. Haşiye, yani elması elmas bildiği halde camı ona tercih eder. Bu asırdaki ehli İslam'ın fevkalade safderunluğu ve dehşetli canileri de âli cenabane affetmesi ve bir tek haseneyi ve binler seyyiatı işleyen ve binler manevi ve maddi hukuku ibadı mahveden adamdan bir tek haseneyi görse, ona bir nevi taraftar çıkmasıdır. Bu suretle ekalli kalil olan ehli dalalet ve tuğyan, safdil taraftar ile ekseriyet teşkil ederek, ekseriyetin hatasına terettüp eden musibeti âmmenin devamına ve idamesine, belki teşdidine kader-i ilahiyeye fetva verirler, biz buna müstehakız derler. Evet, elması bildiği, ahiret ve iman gibi halde, yalnız zarureti kat'iye suretinde şişeyi, dünya ve mal gibi ona tercih etmek ruhsat-ı şer'iye var. Yoksa küçük bir ihtiyaçla veya heves ile veya tama ve hafif bir korku ile tercih edilse, eblehane bir cehalet ve hasarettir, tokada müstehak eder. Hem âli cenabane affetmek ise yalnız kendine karşı cinayetini affedebilir. Kendi hakkından vazgeçse hakkı var. Yoksa başkaların hukukunu çiğneyen canilere afuvkârane bakmaya hakkı yoktur, zulme şerik olur. İkinci sebep, yazmaya izin olmadığından yazılmadı. İkinci mesele, kardeşlerim, Eskişehir hapishanesinde ahir zamanın hadisatı hakkında gelen rivayetlerin tevilleri mutabık ve doğru çıktıkları halde, ehli ilim ve ehli iman onları bilmemelerinin ve görmemelerinin sırrını ve hikmetini beyan etmek niyetiyle başladım. Bir iki sahife yazdım, perde kapandı, geri kaldı. Bu beş senede beş altı defa aynı meseleye müteveccih olup muvaffak olamıyordum. Yalnız o meselenin teferruatından bana ait bir hadiseyi beyan etmek ihtar edildi. Şöyle ki, Hürriyetin bidayetinde Risale-i Nur'dan çok evvel kuvvetli bir ümit ve itikad ile ehli imanın meyusiyetlerini izale için istikbalde bir ışık var, bir nur görüyorum diye müjdeler veriyordum. Hatta hürriyetten evvel de talebelerime beşaret ederdim.
Tarihçe-i hayatımda merhum Abdurrahman'ın yazdığı gibi Sünuhat misüllü risalelerde dahi ben bir ışık görüyorum diye dehşetli hadisata karşı o ümit ile dayanıp mukabele ederdim. Ben de herkes gibi o ışığı siyaset aleminde ve hayat-ı içtimaiye-i İslamiye'de ve çok geniş bir dairede tasavvur ederdim. Halbuki hadisat-ı alem beni o gaybi ihbarda ve beşarette bir derece tekzip edip ümidimi kırardı. Birden bir ihtar-ı gaybi ile kat'î kanaat verecek bir surette kalbime geldi. Denildi ki, ciddi bir alaka ile senin eskiden beri tekrar ettiğin bir ışık var, bir nur göreceğiz diye müjdelerin tevili ve tefsiri ve tabiri sizin hakkınızda, belki iman cihetiyle alemi İslam hakkında dahi en ehemmiyetlisi Risale-i Nur'dur. Bu ışıktır seni şiddetle alakadar etmişti. Ve bu nurdur ki eskide de tahayyül ve tahminin ile geniş dairede belki siyaset aleminde gelecek mes'udane ve dindarane haletlerin ve vaziyetlerin mukaddimesi ve müjdecisi iken bu muaccel ışığı o müeccel saadet tasavvur ederek eski zamanda siyaset kapısıyla onu arıyordun. Evet, otuz sene evvel bir hissi kablel vuku ile hissettin. Fakat nasıl kırmızı bir perde ile siyah bir yere bakılsa karayı kırmızı görür, sen dahi doğru gördün fakat yanlış tatbik ettin. Siyaset cazibesi seni aldattı. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi'adedi aşirati dekaiki umrikum fid dünya vel ahireh. Amin. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye'de muktedir, kuvvetli arkadaşlarım. Bu defa me'mulüm fevkindeki kaleminizle manevi hediyeniz ispat etti ki, ihtiyar, zayıf, aciz bir Said yerine genç, kavi, iktidarlı çok Saidler sizlerde vardır. Aynı ruh, aynı ifade, aynı iman. Hadsiz şükür ve sena olsun ki Rabbi Rahim sizleri Risaletün Nur'a hami, naşir, sahip, şakirt eylemiş.
Bizlere pek çok ağır müşkülat içinde kutsi hizmete muvaffakiyet ihsan etmiş. Zaman ve zemin sizler ile çok müştak olduğum uzun konuşmayı hoş görmediği için kısa kesip, ruhu canımla her birinize binler selam, maşallah, barekallah derim. Bu mübarek şuhur-u selasede duanıza çok muhtaç kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh.